Kimse elindekinin değerini bilmez sahip olduğu sürece. Ama bir gün elinden uçup gittiğinde tek bir söz kalır geriye. Keşke. İnsan her şeye alışır diyorlar ya, öyle değil aslında. Başka çaren olmadığı için katlanıyorsun, alışmıyorsun. Beğendiğiniz bedenlere hayalinizdeki ruhları koyup aşk sanıyorsunuz. Yalnızlık bu dünyanın en eski asaletidir. İnsanların ne kadar kötü olduklarını görmek beni hiç şaşırtmıyor. Fakat bu yüzden hiç utanmadıklarını görünce çok şaşırıyorum. Kendinle mutluysan kimseyle derdin olmaz. Eğer gerçeği gerçekten bilmek istiyorsan, yaşamında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et. İnsanların bu hayatta çektikleri gam ve sıkıntılar kendi kötü eğilimlerinin sonucudur. Bir fincandaki kahve gibidir hayat. Bazen tatlı, bazen değildir. Önemli olan kahvenin tadı değil zaten, onu kiminle içtiğinizdir. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Fakat mükemmel olmak için başlamak zorundasın. Sevdiklerinize zaman ayırın. Yoksa zaman sizi sevdiklerinizden ayırır. Biz hayır demeyi, işim var demeyi, olmaz demeyi beceremeyen insanlarız. Yorgunluğumuz bitmez bizim. İnsan hatalarını kabul edebildiği ölçüde büyük, hatalarından ders çıkarabildiği kadar akıllı ve bu hataları düzeltebildiği ölçüde güçlüdür. Yanlış adım atmaktan korkma. Unutma, her başarı bir başarısızlıktan sonra gelir. İnsana özgü bir yeteneksizliktir yaşayamamak. Yoksa hangi balık boğmuş kendini, hangi serçe atlamış camdan? Birini mükemmel olduğu için sevmezsin. O, sen sevdiğin için mükemmeldir. Sakinliğimi çalanlar beni deli olmakla suçluyor.
Kuşkusuz ki en büyük ön yargı etrafımızdaki herkesi insan sanmamızdır. Ben ona ne yaptım sorusuna yanıt arama. Muhtemelen iyilik yapmışsındır. İçi dışından yorgun olanlara değmeyin. Bilginin en büyük düşmanı bilgisizlik değildir, bildiğini zannetmektir. Herkes senin yaralarını sarmak ister ama hiç kimse seninle kanamak istemez. Kirli bir camdan bakıp herkesi ve her şeyi kirli sanıyorsunuz. Doğru bildiğin şeyleri yapman yüzünden kaybettiğin biri varsa kaybedilmeyi hak etmiştir. Aslında düşünmeye bile gerek yok. Ben kendimi biliyorsam kendini bilmezlerin hakkımda söylediklerinin ne önemi olabilir ki? Bazı insanlar size sadık değildir. Size olan ihtiyaçlarına sadıktır. İhtiyaçları değiştiğinde sadakatleri de değişir. Ve öyle bir gün gelecek ki tanıdığın her insan yüzünden biraz daha yalnızlaştığını göreceksin.